Ay ay. Baba, baba.
Ne oldu kızım?
Anneanne. Efendim? Anne, anneanne ben, ay babaanne ben acıktım. Git banyo. Anne.
Gel kızım. Gel kızım kızım gel, mikrodalganın içine senin için yemek hazırlamıştım.
Teşekkürler baba, seni çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum kızım.
Baba çok güzel.
Evet, ben de kendime bir şey alayım.
Aşırı tatlı. Teşekkür ederim. Baba, sana bir şey sorabilir miyim?
Rica ederim. Sorabilirsin.
Gel otur konuşalım.
Tamam, geliyorum.
Baba benim anneme ne oldu?
Senin annen?
Kız sus ya. Ya babaanne ya.
Tamam kızım, gel kızım.
<laughs>
Gel kızım. Buraya gel, ben sana gizli gizli söyleyeyim.
Oğlum söyleme ya, boş ver.
Babaanne, başka bir şey diyeceğim. Anne anne, başka bir şey diyeceğim.
Baba yalan mı atacaksın yoksa?
Heh.
Sen onlara mı benziyorsun?
Hayır, yalan atmayacağım kızım. Kızım yalan atmayacağım. Bak bak, annenin çok önemli bir işi var, o yüzden gitti, tamam mı?
Söyle. Anne, baba ama bana 6 yıldır bu yalanı atıyorsunuz.
Ama işte çok önemli bir iş, o yüzden gelmiyor. Geldiğinde çok zengin olacağız.
Baba benim ismimi kim koydu Cemre diye?
Ben koydum.
Baba çok güzel isim. Hem de anlamı ne değil mi?
Ne?
Ateş parçası. Ben yani ateş parçası mıyım?
Evet.
Yuhu, yuhu.
Tamam kızım, okula gitme vakti geldi. Hadi.
Tamam baba, ben hemen hazırlanıyorum.
Tamam, ben odamdan çıkayım.
Baba ben sizden utanıyorum, onu söyleyeyim. Ben biraz zengin davranacağım.
Tamam. Tamam. Zaten paramın bütünüyle zengin kıyafetleri aldım kızım.
Baba ben hazırlanıyorum, tamam ya, biraz sus.
Tamam. Ben seni burada bekliyorum kızım.
Baba hazırım. Nasıl olmuşum babaanne?
Güzel.
Bunu ne götünü aç istersen. Ya baba altımı da izleyeceğim.
Anne ne yapıyorsun?
Ne yaptım şimdi ben?
Çocuğa kötü bir şey deme. Bence
Siz de hiç eleştiriye gelemiyorsunuz. Ben her zaman çocuklarıma bir şey diyordum öf. Yeni nesil var ya, yeni nesil.
gel kızım, dışarı gel hadi.
Tamam baba.
Şimdi seni okuluna götüreyim.
Baba yürüyerek mi gideceğiz? Herkes fakir zanneder beni.
Yok. Yok, motoruma bin.
Baba ben binemiyorum.
Nasıl?
Baba neyse sen gelme ya. Çok fakir gibi davranıyorsun.
Yok, bin kızım.
Ben bisikletimle gideyim.
Bisikletin de mi? Tamam.
Sence bu bisiklet en azından şey yarın da baba bana verdiğin paranla motor alıyorum.
Tamam ben. Ha. Motor mu alıyorsun?
Evet agla o yüzden.
Tamam kızım da böyle kötü konuşma, tamam mı?
Bana ne baba ya, çok fakirsin.
Bak babaannene benzeme.
Ya babaannem zaten beni böyle alıştırdı.
Sen o dinleme, tamam mı? İyi ol.
Bana ne ya?
İyi kalpli olursan büyüdüğünde çok zengin olursun.
Baba ben bir de çıkamıyorum buna.
İlk başta bisikletin çıkar. Ben çıkamıyorum çünkü işe gideceğim.
Ay, ay yanlışlıkla senin bisikletine oturdum ya.
Aa! Burası ne be?
Ha, baba agla.
Ay, araba yolu varmış kızım.
Olsun bana ne?
Bizim kafamıza. Araba için değil sanırım.
Araba içinde bir kere orası.
Evet.
Yanlış biliyorsun işte. Fakir beyim fakir zeka.
Kızım böyle olma.
Ben gidiyorum baba. Çok ya uyuşuksun.
Tamam, sen okuluna git.
Arkadaşlar selam. Ne yapıyorsunuz? Ben de çok iyiyim. Ya ne fakir ya. Ben çok zenginim. Fakirler anca kümeste falan yatar. Boş verin. Özel okul burası sanki. Nasıl geldim sizce? Neyse. Dur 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 dur. Zil çaldı.
Ben de
Ben eve gitmem lazım. Görüşürüz.
hastaneye gideyim.
Görüşürüz.
Ben de hastaneye gideyim. Annem hasta. Evet.
Neyse babamın yanına gideyim. Hastaneye beni çağırmıştı da.
Evet. Şimdi.
Of, hastaneye gidelim.
Evet. Evet şu an.
Evet, şöyle ilaçları alalım ya. Bu benim ilacım, bu doğru. Ha, şimdi de
Babamın yanına gideyim. Bari beni çağırmıştı. Neyse.
annemin ilaçlarını da... Aa, bu benim ilacım. Evet.
Babam nerede?
Kızım.
Ha, baba iyi buraya mı geldi? Üstlerinde de çok pis pis. Baba bana öğretmen dedi ki yarın Apple tabletle gel.
Ne? Apple tablet mi?
Evet, hani 82.000 TL'lik olan var ya.
Nasıl alacağız onu?
Ne yapayım? Onu getirmezsen seni okuldan atacaklar dedi. <laughs> Yalan atıyorum.
Tamam ben...
Sadece oyun için arkadaşlar. Heh.
Tamam kızım. Hemen almaya çalışacağım.
Baba senin o kadar paran yok ki. <laughs> Doktor hanım, babama bakabilir misin?
Biraz bir...
Herhalde psikolojisi bozuldu.
Ne diyorsun?
Bana ne baba ya? Buraya beni getirdin, hiçbir şey yapmıyorum.
Ev...
Aa, arkadaşım niye ağlıyorsun?
Ev... Ev...
Gel beraber oyun oynayalım.
Kızım gel.
Baba arkadaşım ne yapacak?
Arkadaşına bir şey yapmayacağız.
Bana ne baba ya? Çok sıkıcısın.
Gel hastaneden çıkıyoruz. Doğru gel.
Üf baba çok sıkıcısın ya. Neyse hastaneden çıkalım.
Kızım hadi çık.
Baba biraz uzun sürecek çünkü doktor abla beni konuşturuyor. Hemen geleceğim.
Tamam kızım. Sen biraz konuş. Ben seni motorumda bekliyorum, tamam mı?
Ben bisikletimle geleceğim. Senden iğreniyorum. Arkadaşlarımın hepsi buradaki otellerde oturuyor.
Buradaki otellerde mi?
Sen orada. Doktor hanım. Tamam. Anneannemin ilaçlarını aldık. Çok teşekkürler.
Öf. Ben de gideyim.
Bekliyorum baba, bekle.
Tamam gel.
Beraber bisikletle gideceğiz. Seninki de bisiklete benziyor. Motor diyorsun da. Ha baba, ben motor alıp geleceğim kendime.
Kızım ehliyetin yok senin.
Vardır baba, vardır. Ben gidip alıyorum.
Bak bir yere çarparsın.
Kay kızım.
Gidip alıyorum.
Tehlikeli. 18 yaşına girdiğinde alabilirsin.
Baba aldım. Ne yapıyorsun sen?
Oha, bir kere o kadar parayı sen kimden aldın o kadar parayı?
Arkadaşım hediye etti o kadar parayı.
Zengin mi arkadaşın?
Sence baba kolejde okuyorum alt tarafı. Baba ben eve gidiyorum. Sen de bisikletine anca gelirsin.
Bu bisiklet değil kızım, motor.
Evet baba aynen Aras Kargo.
Kızım.
Baba seni hiç sevmem. Hiç de sevmeyeceğim. Anla artık.
Bu kız neden bu kadar şımarık ya?
Zaten bütün evimizi disko topu gibi yaptırmışsın.
Kızım.
Baba anne ben geldim. Ne yaptın yemekte? Zıkkımın pekini yaptım. Otur ya. Baban yapar sana. Çok yorgunum. Üf, İşte babaanneye bu yüzden sevilmiyor.
Üf, ben de şu eve gideyim. Şöyle gideyim. Ay yoldan çıktı.
Babam ne zaman ne arkamdan geliyordu ya. Neyse üstümü değiştireyim sonra babama şikayet ederim onu. Ne giysem ki?
La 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 la. Kızım.
Pijamalarımı giyeyim. Ne oldu baba?
Niye ağlıyorsun?
Baba. Anneanneme dedi, ay babaanneme dedim ki yemekte ne var? Dedi ki zıkkımın peki var. <laughs>
Anne ne yapıyorsun sen?
Kız baba kız.
Ya yemek yapsaydın çocuğa bari. O senin torunun değil mi ya?
Değil. Onun annesi gitti.
Allah Allah. Git o zaman evimizden git.
Hayır.
Bizim evimiz bura.
Benim evim. Gidin bankalarla konuşun görürsünüz.
Bu evi bütün kendi paramla aldım ben.
Ben de kendi tapusunu kendi üstüme yaptım. Ağlayın. Babaanne sen ne diyorsun? Seni öldürürüm bak. Seni öldürürüm. Bıçak verin lan bana.
Tamam kızım dur, kızım dur. Sakin ol. Tamam ben babanla konuşacağım.
Baba.
O sana artık iyi davranacak. Ya anne.
Baba. İş işten geçti.
Ne oldu? Ne oldu?
İğneye bak. Bak ölümcül iğne.
İğne. Hayır, ne yapıyorsun?
Baba. Baba katil oldum baba.
Ne yaptın?
Baba. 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 Katil oldum. Baba. Kimse görmedi değil mi? Baba.
Kimse görmedi çünkü evde ben ve senden başka hiç kimse yok.
Baba polise vermeyeceksin değil mi? Polise ver.
Aramayacağım.
Baba. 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 Baba.
Asla aramayacağım.
Ay. Baba. Çok kötüyüm ben.
Hemen taşınmalıyız kızım.
Baba ben çok kötüyüm. Ah.
Kızım. Hemen seni
Doktora gitme sakın.
Tamam.
Şimdi kalp masajı yapsın.
Tamam. Şimdi seni kucağıma alıp kalp masajı yapacağım. Yapıyorum. Yapıyorum. Nefes almıyor.
Ah.
Hah, oldu.
Ah. Ah. Evet.
Ha.
Ay baba çok teşekkürler, seni çok seviyorum. Baba sana bir şey açıklamam lazım.
Ben seni çok... Ne oldu kızım?
Sınıftaki biri benden hoşlanıyor.
Senden mi hoşlanıyor mu?
Evet.
Kız mı erkek mi?
Erkek. Baba.
Ne?
Kızmayacağım mı?
Kızmaya gerek yok. Bu normal bir şey de evimize gelmek istemesin.
Ama hoşlanıyor baba. Seviyor beni.
O zaman sen ona normal davran. Zaten gitgide büyüdüğünde onunla aynı sınıfta oynayacaksın ya.
Ama baba ya aynı sınıfa düşersek?
O zaman ben sana başka bir sınıfa yazdırırım.
Baba her gün sıranın altına notlar yazıyor.
Ne diyor?
Seni seviyorum, seninle büyüyünce evleneceğim diyor.
O zaman ben onu müdüre şikayet edeyim. Bu devam.
Hayır baba, ben onu seviyorum.
O zaman seni başka bir okula aldırayım mı?
Hayır baba, ben onu çocuğu seviyorum. Ben de hoşlanıyorum.
Sana bu böyle notlar söylemesini seviyor musun?
Evet, ben de ondan hoşlanıyorum. Yok, ne yapmıyorum orası.
Tamam o zaman.
Hayır baba, şaka yaptım ya. Öyle bir şey yok. Bakalım sinirini denedim.
Ya şaka mı?
Sence baba? Ben öyle bir şey yapar mıyım?
Bir önemi yok.
Bir de kaç yaşındayım? 5 yaşındayım ya.
5 yaşında anaokuluna gidiyorsun sen.
Evet baba yani. Mamiyim ben.
Bir şey diyeceğim. Sen 5 yaşındayken sana motor kullanmayı kim öğretti?
Baba öğrenmedim ki.
Öğrenmedi.
Baba babaannem nasıldır?
Hastaneye kaldırdılar da iyidir.
Ya ölürse?
Belki.
Ama daha dayanamam artık, dayanamam.
İyi.
Baba, hoca ödev verdi, ben ödevimi çalışacağım.
Ha. Tamam sen yap. Ben de markete gideyim.
Tamam.
Evet.
Neyse bari ne yapacağım ki?
Şöyle motoruma bineyim.
Aha, boru tıkanmış ya. Boruyu bari temizleyeyim. Çünkü babam yapamıyor, sürekli ben yapıyorum. Aa, kafam geçti. Aa, skip tuvalet oldum. Aa. Biri gelmesin mi?
Evet.
Ya şaka yaptım yani, skip tuvalet olabilir.
Şöyle.
Neyse ben ne yapsam ki?
Şöyle şuradan da gidelim. Yani çıkalım.
Babamdan gizli bir şeyler yapayım da eve gelince şaşırsın.
Bakayım ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam.
Oh.
Tablete bakayım bari. Şimdi çok sıkılacağım belli ama tabletimi babam rafa mı kaldırdı yoksa?
Şöyle.
Bir bakmam lazım. Arayayım, arayayım, bulamıyorum. Hah, buldum. Tabletimi buldum, tabletimi buldum.
Şöyle. Markete girelim.
Aha, kapı çaldı. Korkuyorum. Kim o? Melisa benim. Ay, ay Melisa. Melisa. Giremezsin. Şu an evde kimse yok. Olsun. Aç zaten zenginsiniz. Havuza biraz yüzeriz. Melisa. Şu an babaannem evindeyiz. Benim bir yıl burada kalmam gerekiyor babamın işleri yüzünden. O yüzden görüşürüz. Babaannem kulakları rahatsız oluyor. Aa, tamam, yarın okulda görüşürüz.
Şöyle.
Görüşürüz Melisa.
Şöyle meyve suyu alalım.
Ay şükür gönderdim şu kızla ya.
Meyve suyunu çok seviyor kızım.
Şimdi gelirsin. Babam gelsin de söyleyeyim Melisa'larla dışarı çıkacağım yazmış tabletimden.
Evet şöyle.
Melisa, babam geldiğinde sana geri döneceğim, dışarı çıkalım.
Aa, bir mesaj geldi.
Hadi Melisa.
Ha, tamam.
Baba, Melisa'larla dışarı çıkabilir miyim?
Aa, kızım arıyor. Evet çıkabilirsin.
Aha, izin ver. Tamam, hazırlanıp gideyim. Biraz da makyaj yapayım tabii ki de. Şuradan biraz makyaj. Biraz da giyineyim. Ay, giyinemiyorum.
Şöyle.
Ya.
Hemen eve gidelim. Zaten şimdi çıkar. Çıktığında da görürüm.
Biraz zengo şık giyinelim bari. Biraz zengo.
Evet içeri girelim.
Zengo.
Evet. Girdim.
Biraz açık mı giyinsem neyse. Babam zaten görmez.
Kızım. Kızım eve geldim.
Baba üstümü giyiniyorum, girme.
Tamam.
Biraz açık giyineyim.
Ben bir
Zaten babam görmeyecek. Arka bahçeden gideceğim.
tamam. Şurada da bir cupcake yiyeyim. Çok güzelmiş.
Ayakkabılarımı seçeyim, hemen getireyim. Biraz açık olsun yani.
Kızım dur, sana bakmadan banyoya gireceğim, tamam mı?
Tamam.
Şöyle. Şimdi geliyorum, banyoya gideceğim.
Baba ben hazırım, nasıl olmuşum?
Bakayım. Ay, çok açık bu.
Baba ne yapayım ya? Bu çok kızlar böyle giyiniyor.
Öf tamam çık. Çok uzaklaşma evden, tamam mı?
Tamam. Uzaklaşacağım oğlum mu? Motorumla gidiyorum. Kaza olursa bana ne? Ama haberlere iyi bak. Kaza olmuş mu diye.
Tamam. Bir şey diyeceğim, sen nereye gidiyorsun bir kere?
Melisa'larla buluşmaya yazdım ya baba.
Yani ha nerede buluşacaksınız? Şu an telefondayım.
Bakayım bir telefonla yazmıştı. Pizzacının önünde baba.
Tamam. Ben zaten bir saate yanınıza gelirim. Tamam mı?
Tamam.
Kontrol etmeye geleceğim. Bay bay, kapattım. Part 2'nin gelmesi için abone olmanız gerekiyor. Burada video bitmiştir. Bay bay.